Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete gelmiş, sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle pasta. Şöyle ayaklı pasta tabağı var. Onu göstereyim sizlere. Bunun fiyatı bakalım ne kadarmış. Evet, fiyatı 159 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle çıkarıp göstereyim sizlere de. Evet arkadaşlar, şöyle ayakları yokmuş içinde, onun için gösteremedim. Çıkmış galiba bunun. Fiyatı ise dediğim gibi 159 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, bu şekilde bir göstereyim. Şöyle görselde olduğu gibi arkadaşlar. Şu kalıp tabağı ve burada da şöyle 7 parçadan oluşan şöyle bir servis altın simli şöyle servis tabağı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da 6 tane küçük, bir tane de daha büyük bir tabağı var. Fiyatı ise 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve buraya bakalım başka neler varmış. Evet, burada da şöyle borcam var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 225 lira. Kare borcam oluyor bu da. Onu da şöyle çıkarıp göstereyim sizlere de. Evet, bu şekilde bir kare borcam, fiyatı ise 225 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Bu da şöyle Kolarina'nın iki ayaklı kurabiyeliği var. Bunun da fiyatına bakalım arkadaşlar. Evet, fiyatı ise 175 lira. Bu şekilde bir ürün bu da böyle arkadaşlar. Ve burada da şöyle kızartma tenceresi var. Şu şekilde kaç santim? 22 santim çapında, fiyatı ise 259 lira bir fiyatı var. Bu şekilde kulpları da. Ve burada şöyle Chef Pro'nun şöyle krep tavası var arkadaşlar. Bu da tabii ki Chef Pro markasıydı arkadaşlar. Şu şekilde 199 lira bir fiyatı var. Şöyle bayağı büyük bir krep tava. 32 santim çapında. Şöyle farklı renk seçeneği de var tabii ki. Şu şekilde de bir renk seçeneği var. Fiyatları ise dediğim gibi 199 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Ensos markasını şöyle göstereyim sizlere. Mixi var arkadaşlar. Çırpıcı böyle. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise bakalım ne kadarmış. Karıştırma kabı olarak da geçiyor. Rendeli 4 parçadan oluşuyor. Fiyatı ise 499 lira bir fiyatı var. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle önce böyle bir göstereyim sizlere. Karıştırma kabı şu şekilde rendesi var. Şöyle ve böyle de kapağı bu şekilde, yani 3 fonksiyonda kullanılır arkadaşlar. Şöyle çırpıcı olarak, şöyle saklama kabı ve rende olarak kullanılır. Çok güzel bir ürün. Fiyatı ise dediğim gibi 499 lira bir fiyatı var. Evet, burada da dolap organize şeffaf olanlar, şöyle büyük boy oluyor bu. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Bunların fiyatları 59 lira ve bunun küçük boyu var. Onun da fiyatı şöyle dik olanı. Şöyle çıkarabilirsem onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Bunun da fiyatı 49 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle küçük fotoğraf albümleri var. Bu büyük boy olanı şöyle. Fiyatı ise 129 lira ve küçük boy olanı var. Bu şekilde bunlar da 60 yapraklı oluyor. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var ve burada şöyle koli bantları var. Fiyatları 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle renkli lastikler var. Fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kek kalıpları var. Bu şekilde farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar, bunlar da şöyle kurabiye kalıpları. Bir de böyle kalpli olanlar var. Çok güzel böyle şekiller. Şu şekilde fiyatları ise 39 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle un eleği var. Onu da göstereyim. Şöyle alt kısmı bu şekilde. Fiyatı ise bunun da 39 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle krema pompaları var. Onu da göstereyim bu şekilde. Aparatları da şöyle. Fiyatları ise bunların da ne kadarmış? 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunda böyle farklı renk seçeneği var ve dondurma kaşıkları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların 75 lira bir fiyatı var ve meyve bıçakları var.
Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Şöyle fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var. Bunun da böyle farklı model ve renk seçeneği de var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar hem renk hem model seçeneği var. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle altın simli çay tabakları var. Onların da fiyatları ne kadarmış? 119 lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Şu şekilde tabaklar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar altılı olarak satılıyor. Fiyatları da 119 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bakalım, bu da şöyle kaseler var. Onu da göstereyim. Evet, burada da şöyle 4 üçlü kaseler var. Bu şekilde. Bunların da fiyatları 75 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle pasta süsleri var. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Bakalım başka neler var. Şöyle iki farklı çeşidi var. Fiyatları ise bunların 29 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle çay kaşıkları var. Altılı olarak satılıyor. Bunlar cam oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir göstereyim. Farklı böyle renkli ve altın simli olanı var. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Patiseri şöyle saklama kapları var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 169 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle hamur porsiyoncusu var. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise 119 lira bir fiyatı var. Evet, şöyle açabilirsem. Evet, bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle hamur porsiyoncusu. Fiyatı ise 119 lira. Bir fiyatı var bu şekilde. Ve pirinç süzgeci var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Şöyle fiyatı 25 lira. Bunlar da böyle hem pembe hem sarı renkte olanı var. Şu şekilde bunlar şu anda ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 25 lira. Ve burada da ahşap erzak Kapaklı, şöyle ahşap kapaklı böyle erzak kapları var. Bunlar 3 litrelik oluyor. Fiyatları ise 129 lira bir fiyatı var. Bu şekilde ürünler şöyle. Ve burada şöyle daha küçük boy var, 2 litrelik olanı. Bunun da fiyatı 109 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle hikaye kitapları var şu şekilde. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş ve masa örtüleri var. Onu da göstereyim. Bunlar da bu şekilde sade. Şöyle fiyatları ise bunların 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle La markasının Eda çay bardakları var. Şöyle altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle renkli dondurma kaseleri var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da 3 farklı renk seçeneği var. Fiyatları ise 79 lira ve burada da şöyle kadın çantaları var. Fiyatları ise 200 lira bir fiyatı var. Şöyle bakalım nasıl. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise dediğim gibi 200 lira bir fiyatı var. Şöyle gold renkte zinciri de var. Bu şekilde zincir şekli. Ve burada şöyle kemer var. Kadınlar için fiyatları ise 69 lira ve dematikler var. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Ve burada şöyle kırlent kılıfı var arkadaşlar. Bunda fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle yıldızlı oluyor. Şöyle nakışlı. Ve burada da kadın bluzlar var. Bunu da göstereyim size. Bu erkekler içinmiş. Şöyle. Fiyatı ise bunun 79 lira ve kadınlar için olanı var arkadaşlar. Şu şekilde bu da neymiş? Şöyle kadınlar için kalın askılıymış. Şu şekilde bu da fiyatı 109 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle kadın pantolonları da var. Ağaç kabuğu pantolon fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Bu da şöyle de bir modeli var. Şöyle kumaşı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kumaşın iç kısmını da göstereyim. Bu şekilde bir ürün.
Evet, burada da şöyle kadın sivitler var. Fiyatları 80 lira. Şöyle pembe renkte olanı da var. Şu şekilde bir göstereyim. Bu da SM ve X Large var. Şöyle large ve X large 2 adet. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle erkekler için şöyle şortlu takım var arkadaşlar. Fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Şöyle ikili olarak satılıyor ve kadınlar için de şöyle askılı şort takım var. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatı 175 lira ve kadınlar için böyle şapka çeşitleri var. Fiyatları ise bunların 119 lira bir fiyatı var. Evet, şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Desen çok güzel şapkalar arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar fiyatları ise 139 lira bir fiyatı var. Şöyle ürünler ve çocuklar için olanı var. Çocuklar için de bu şekilde fiyatları 159 lira. Bunlar da böyle hem farklı farklı şu şekilde kız çocuklar için bunlar 119, pardon bu 159, bunlar da 119 lira bir fiyatı var ve erkekler için de aynı şekilde şöyle göstereyim onu da sizlere. Bu şekilde fiyatları 139 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bardaklar var arkadaşlar. Grislov markasının altılı şu şekilde kupa bardakları var. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle büyük kase var. Lav markasının şöyle ikili olarak satılıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. Ve dünya plastik ekmek kutusu var. Bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Fiyatları ise 599 pardon 219 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle meybuz kalıpları var. Bunlar da böyle dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde meybuz kalıpları. Evet, burada da şöyle Fakir markasının dik süpürgesi var. Bu şekilde ikisi bir arada. Fiyatı ise 1799 lira bir fiyatı var. Ve burada da Evet, Stormax'ın şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları ise ne kadarmış? Şöyle 35 4 lira 50 kuruş büyük boyun ve küçük boyun fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Şöyle 34 lira 50 kuruşun şöyle bir göstereyim. Bu büyük boyu oluyor arkadaşlar. Ve burada da şöyle küçük boyu var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve kavanozsuz. Şöyle kapaksız kavanozlar var. Şunlar şöyle küçük boy oluyor. En küçük boy 425 cc çapında. Fiyatı 11 lira ve orta boyları var. Fiyatları ise 12 lira ve en büyük boyları var. Fiyatları 13 lira bir fiyatı var. Ve burada da halı ve koltuk temizleyici var. Şu şekilde 500 milimlik, fiyatları ise 39 lira bir fiyatı var ve deri ve koltuk temizleyicisi var. Bunlar da 39 lira arkadaşlar. Şöyle jant temizleyici var. Fiyatları 29 lira ve lastik yanak parlatıcı. Yani geneli fiyatı 39 lira ve 29 lira olarak geçiyor arkadaşlar. Cila Oto şampuanı varmış. Bu da fiyatı 34 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada şöyle Mega Blender seti var. Beşli olarak satılıyor bu şekilde. Bir ürün fiyatı ise 1399 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle gaz lambaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mozaik lambalar. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? Bu 799 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, şöyle görselde olduğu gibi otantik mozaik lamba. Bunları açamıyoruz. Bunlar açılmıyor arkadaşlar. Şöyle ibrik mozaik lamba var. Bunun da fiyatı 999 lira ve burada da şöyle farklı lamba var. Bunun da fiyatı 999 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle sandaletler var. Şu şekilde kadınlar için SM sandalet fiyatları ne kadarmış? 199 lira bir fiyatı var. Bir de böyle krem renkte olanı var. Şu şekilde bir göstereyim bunu da. Ve erkekler için olanı da yok bunlardan. Şöyle göstereyim erkekler için terlikler. Fiyatları ise 199 lira. Ve burada da şöyle terlikler var. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş. Bunlar böyle hasırlı oluyor. Şu şekilde farklı var mı diye bakıyorum. Şöyle erkekler için olanı da aynı şekilde fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde ürünler.
Evet, kavanoz kapakları da var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 1 lira 65 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle fakir toz torbasız elektrikli süpürgesi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 2999 lira ve burada da tek fiyatlı plastik ürünler var. 16 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Bunların da şöyle farklı farklı ürünler var. Fiyatları ise dediğim gibi 16 lira 90 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle saklama kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Böyle 3 bölmeli kahvaltı tabakları var. Şöyle kavanoz hunileri var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Ve şöyle üçlü saklama kapları var. Şöyle kadınların olmazsa olmazı bu. Böyle plastik ürünler arkadaşlar. Çok güzel böyle ürünler var. Böyle çerezlik var. Bu şekilde de bunlar vidalı saklama kapları oluyor arkadaş. Contalıymış pardon. Bir de şöyle bir saklama kapları var. İki bölmeli bu şekilde de saklama kapları var arkadaşlar. Şöyle üçlü bardaklar var. Şöyle göstereyim. Ve burada da ölçü kapları var arkadaşlar. Şöyle bunlar da dörtlü olarak satılıyor bu şekilde. Başka bakalım. Şöyle bunlardan mikrodalgaya giriyor. Ve burada da şöyle yine ikili saklama kapları. Şöyle göstereyim. Bunlar da yıkanabilir. Şöyle 5 adet çatal var arkadaşlar. Bir de bunların böyle kaşıkları falan da oluyor. Bıçakları oluyor şu şekilde. Ve burada da şöyle yine saklama kapları var. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Evet, bakalım başka neler varmış. Evet, burada da dondurucu şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da böyle dondurucuya giriyor yani bilginiz olsun. Bir de bu şekilde olanlar da var. Burada şöyle farklı böyle süzgeçli altı böyle de bir saklama kapları var. Ve burada da üzüm şöyle çilek şekilli saklama kabı var. Bir de şöyle üzüm şekilli olanı da var. Bunu da göstereyim sizlere. Bir de böyle yuvarlak saklama kapları var. Gayet çok güzel ürünler var arkadaşlar. Şöyle kare badyalar var, yuvarlak badyalar var ve böyle süzgeçler var. Şu şekilde çok güzel böyle ürünler var. Bakalım başka. Şöyle ikili de şu küçük saklama kapları var arkadaşlar. Bakalım.
Evet, bakalım bu şekilde de kare olanları var. Burada da şöyle süzgeçler var arkadaşlar. Şu şekilde lavabo süzgeçleri, şöyle kayık tabaklar var. Bakalım başka bu şekilde böyle ürünler var. Ve burada da şöyle süzgeç çeşitleri var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok kullanışlı güzel ürünler. Ve şöyle avokadolu olan da var arkadaşlar. Alt kısımda da şöyle farklı sepet çeşitleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar da böyle farklı tabii renkleri var. Pembe, beyaz ve yeşil, gri renklerinden oluşuyor. Çok güzel böyle renk seçenekleri de var arkadaşlar. Bir de böyle saklama kapları var. Fiyatları ise 16 lira 90 kuruş bir fiyatları var arkadaşlar. Şöyle. Burada da şöyle yine farklı olanlar var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle oda şöyle oyun seti var arkadaşlar. Fiyatı 179 lira. Araçlar var şöyle. Fiyatları 159 lira ve robota dönüşen şöyle arabalar var. Fiyatı 44 lira 50 kuruş ve konuşan bebek var şöyle. Fiyatı 179 lira ve burada da şöyle uzayan robotlar var. Fiyatları ise 49 lira ve oyuncak şöyle ejderha var. Şu şekilde fiyatı 129 lira ve helikopter var. Şu şöyle fiyatı 69 lira ve oto araç çekici var. Şöyle onu da göstereyim. Fiyatı 139 lira ve şöyle bloklar var. Bunlar da kızlar için, fiyatları 99 lira ve oyuncak patlayan arabalar var. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.